Hayır. Video başlar başlamaz öksürükle başlamak. Her neyse şimdi e, benim large büyük rafa ihtiyacım varmış herhalde. Motoru satabilmek için. Öyle yani. Tapak. Annalele gambale yo holeya gambarele gambarele yo. Şimdi şunları bir elden çıkartalım. Şunları bir güzel elden çıkartacağız. Sonra gelecek maniler. Maniler gelecek, maniler. Maniler, maniler, maniler. İşi kabul ediyorum ama hemen gitmeyeceğim. Önce elimizdeki şeylerden eee, kurtulmamız gerekiyor. Evet. Yeah, müşteri, hello müşteri, müşteri. Hello müşteri. Nasıl gidiyor müşteri? How are you, how are you müşteri? Oo. Bruh. Bir dolar ne ya? Sökül. Her neyse al. Evet. Oo motor. Bu arada cidden motoru içeride satıyormuşuz. Ne kadar money toplanabilir? Yamaha, ca, Yamaha motosikleti. Ne haber kardeş? Böbreğine bir yumruk atam da kendine gel. Kardeş. Yeah. Adamın çıkarttığı ses. Yav kardeş, satın almayacaksan siktir git şuradan. Satın almayacaksan burada durmanın işi yok. Merhaba. Kardeş satmam ha. Delirtme beni. İyi de acıdım hadi. Acıdım. Artistlik yapma. Ee. Şimdi şunları da elden mi çıkartalım? Ondan sonra buradan ee, yeah. Gem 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 gem. Yeah. Yeah. Ya, bas, yanlışlıkla bastım bu arada. Gerçekten yanlışlıkla bastım. Yam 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 yam. Yeah. Nasıl son teklifin? Yeşile bastım ya. Her neyse. Yeşile bastım hala bana son teklifin diyor ya. Yeşil, e, yeşile bastık biz. Bastık yeşile. Neyse yapacak bir şey yok. Oğlum bu tip ne? Herhangi bir hayvana insan dişi verdiğimi çok garip gözüküyor. Hmm, falan modunda. Merhaba pompacı kardeş. Yeah. Yeah. Hmm. Evet, sırada şunları satmak kaldı. Bunları satacağız sırada. <laughs> Evet, çok komik gözüküyor. Şurada da bir tane aynısından olsaydı burada çok ilginç olurdu. Merhaba kardeş. Yeah.
Yay, al git. Şuraya. Buraya. Ee, ee yapıyor. E, e, e yapıyor bana. Ye evet, bir saniye. Evet şimdi. Amine mane, kanugere. Ana hore. Hı hı, ha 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 ha. Yay. Woo. Woohoo. Nasıl bir sevinme şeklidir kardeş bu? O kadar fazla seviniyor ki yani anlatamam. Çok fazla seviniyor. Yani bu e, bu kadar çok sevinilme şekli biraz garip geliyor yani. Maalesef. Merhaba. Seninle pazarlık edersem muhtemelen zarara girecekmişim gibi geliyor ama. Ee, sence bunu sana <laughs> satar mıyım? Amık evladı. Şuraya gidek de bir tur sıçak. Yay. Her zaman oyunlarda sıçmak istemişimdir falan diyormuşum. Oyunlarda daha fazla sıçmayı, işemeyi görmek istiyorum falan. Daha fazla sıçtığımızı görelim. Yeah. Aynı anda birden fazla kaynağı topla. Ha, çok da gerekliydi. Na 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 na. Şunu ver. See you later alligator. Böyle ışık tutacağım sana. Ya kardeş. Ya al siktir git, tamam al siktir git. Sinirim bozuldu. Bir an önce satıp kurtulmak istiyorum çünkü. Elimdekileri satıp da gidem artık. Gidiyorum buralardan. Gidiyorum buralardan. Yalan dünya yalan. Uhu. Uhuhu. Çıkarttığı seslere bak. Böyle ağzına böyle döner tekme. Bu ne? Ha, anladım. Bu olaylar bunlarmış. Ekstra. İhtiyacım yok. Kardeş, artık bir siktirip gitsen mi ne? Artık beni bir rahat bırak. Merhaba, yine mi sen geldin? Yeah. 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 Woohoo. Boş yuva yok. Yuvalar yok, kalmamış yuvam. Yuvamı yıktılar benim. Aa, buraya, burası ne kadar? Geliştirme. Slow Emperor. Ya koy gitsin ya. Koy götüne. Garık kırık kuruk kırık garak kuruk garak. Kuruk kırık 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 kuruk kırık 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 kuruk kırık kırık kuruk kırık kuruk. Garak kuruk kırık kuruk kırık. Sana da garak kuruk kar garak kuruk kardeş. Sana da garak kuruk garak kuruk. Şimdi artık ikincisiyle beraber daha hızlı satabileceğimi ümit ediyorum. Bunlardan daha hızlı kurtulabileceğimi ümit etmekteyim. Ya al, al bir al.
Alma. Satmıyorum lan. Satmıyorum lan. Satmıyorum oğlum. Siktir git. Şunu oturabiliyoruz mu? Oturup bekleyebiliyoruz mu? Ya kardeş. Oyunda sıçmak bile var ama şöyle oturup beklemek yok mu, böyle oturup beklemek? Cidden mi? Sıçmak bile var lan oyunda. Ay sikeceğim ajanını da. Ananı gördüm, ananı, ananı. Ananı gördüm mübarek kardeşim, ananı. Bu ne ya? Merhaba. Yeah. Yeah. Hmm, çıkarttığı seslere bak. Hmm. Geliyorum buralardan. Na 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 na. Geliyorum buralardan. Arabada bir şey yokmuş. Arabada beş, evde on beş. <laughs> Evet. Şunu neredeyse tamamladık sayılır. Gövde ve motor ve de e, ağzı kaldı, ağzı. Halalalalala, halalalalala. Abalaha. Hangi dili konuşuyorsunuz amına koyayım, anlamıyorum ki. Hangi dil, nerenin dili bu amına koyayım? Nerenin dilini konuşuyorsunuz la siz? Zıngırıngı dingı zıngı dingı da garu gara guru gara tarak duruk tarak duruk ta ta tuk tak ta. Böyle bir şeyler diyorlar anasını satayım. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Birader. Gelmişsin götümün dibine. Hırgızlık yapmaya çalışıyorsun. Tarak turuk tarak turuk tarak. Da. Yapamadım ama istediğim gibi. Yeah. Al. Huu. Merhaba kardeş. Nasıl gidiyor? Kardeş keşke şuradaki bitkiyi kaldırsaydınız. Adama bitki girecek. Tadımız kaçacak sonra. Değiştirmek için geliştirme silahını kuşan. Merhaba uzaylı kardeş. Kesinlikle normal birine benziyorsun. Kesinlikle insana benziyorsun. Yeah. Hmm. En azından internet kafe simülatöründen daha fazla seçenek var. En azından evet. Ama evladı. İnternet kafe simülatöründen daha fazla seçeneğim var burada. Satmıyor. Gözlerimi kapatıp dedim yani birader. Sanırım e, o taktik bende işe yaramıyor. Lan dur, daha yeni geldin amına koyayım. Daha yeni geldin lan. Kalıp gitti mi acaba? Yoink. Geliyorum, gidiyorum, gelip gidiyorum. Ya kardeş, müşteriler niye bu kadar az geliyor?
Za. Aha. Ohoha. Money. God damn money. Ya kardeş biri hırsızlık yapıyor zannediyorum bir yana, nasıl satayım. Ya bir siktir git sen de şuradan. Oo. Bu, e, bu YouTuber ahlakımızı bozuyor. Hoş geldin. Yeah. Woo. Woohoo. God damn. <clears throat> Buraya ne ekleyebiliriz? Ekledik zaten bunu. At. Bunlar. Oo. Başka ne var? Bunu ekleyeceğim. Ha git buradan lan. Hırkız. Oo. Sırf bunun için, sırf bunu görmek için kaç kişi geleceğine eminim. Bak geldi hemen. Wow. Yeah. Nasıl ya? Aman al git. Al git yoksa elimden kaza çıkacak. Trafik kazası. Elimden nasıl trafik kazası çıkıyor diye sorgulamayın amık. Evet. Gidiyorum buralardan. Geliyorum buralardan. Evet. Garak kuruk garak kuruk garak kuruk. Yeah. Son olarak şu iki tanesi kaldı. Yani başka bir tane kalmadı bak. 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 E, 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 e yapıyor. Sadece bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Sadece bir tane. İki tane daha doğrusu. Aha. Al git. Aha. Aha. Gidiyorum buralardan. Geliyorum buralardan. Merhaba kardeş. Yay. Yay. Şimdi ahıra tekrar gidersem ne olur onu merak ettim. Gideceğim. Buraya gidersem ne olur tekrar? Evet, sonuç olarak yani önceki videoyu çektiğimde kay-, yani kayıt edildikten sonra çıkıp girmiştim oyundan. Tabii o sırada hani tuvalete gittim, bir şeyler yedim, böyle dolaştım, böyle bir bahçede dolaştım. Evet, o da dolaşmak sayılır yani. Yürüdüm mü bahçede yürüdüm yani. Bahçede yürüdüm yani günün sonunda. Yürüdüm mü? Yürüdüm yani. Bahçede böyle bir tur attım geldim. Sayılır mı yani? Anlaşılan. Oo. Buralar şey ama. Buralarda bir şey yok. Oo. Geliyorum buralardan, gidiyorum buralardan. Wow. E ben böyle grind yaparım paso. Ben grind yaparım böyle. Bak burada ne var? Dop var burada. Geliyorum buralardan, gidiyorum buralardan.
Kardeş burada başka bir şey var mı? Araba tekeri. Yalan dünya yalan. Na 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 na. Kırabiliyoruz mu? Hayır. Kardeş burada hala var diyorsun. Niye bulamıyorum diyecektim. Göremiyorum ki etrafta var mı yok mu? Na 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 ti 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 ti. Küçük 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 küçük. Na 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 na. Ben burada başka bir şey görmüyorum yani. Maalesef. Burada bir şey görmüyorum ben. Görmüyorum burada bu işi. Kardeş gidelim. Yani ben burada bir bok görmüyorum. Hadi gidelim. Haydi gidelim. Evet. Her seferinde O B S'i kontrol ediyorum. Kayıtta bir sıkıntı var mı diye. Ne olur ne olmaz diye O B S'i kontrol edip duruyorum paso. Çünkü bazen yani normalde ben e, edit yaparken edit yaparken konuşmadığım yerleri falan temizlerim. Hani yani konuşmadığım yerleri temizleyeyim ki yani video sıkıcı olmasın. Kafa o kafa yani. Öyle bir şey. Tabi bazen mikrofonu böyle sonra açmayı unutuyorum falan böyle. Ya da bir bakıyorum böyle O B S'in pencere yakalaması çarpılmış. Onu düzeltmem gerekiyor falan. Öyle yani. Şimdi şu anki görev ne? Nereye? Nereydi? Ya, ben de bir maymuncuk al söylemiş olayım. Ayı kaçar. Peki. Ayı. Maymuncuk. Maymun var mı maymun? Yay. Maymuncuk aldım. Evet. Mart. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Bakalım burası nasıl bir ortam? Mary Hala'nın Miko'nun özel etkinliği. Miko'nun mu Mary Hala'nın mı? Hangisinin? Karar verin. Yeah. Mary Hala evlenmiş herhalde. Çünkü hani Mary hani falan. Güldür güldür.
Na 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 güldür güldür. Na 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 na. Gizli bir şeyler var mı burada? Gizli bir şeyler. Burada gizli bir şey var mı? Burada gizli bir şey var mı? Vardır vardır. Burada gizli bir şeyler vardır. Bak orada E T var, böyle bakıyor balonla bize. Yeah. Temizlik bizim işimiz. Temizlik yaparız. Temizleriz ortalığı falan. Öyle bir şey. Yeah. Deli gibi balta sallıyorum sağa sola. Yeah. Bak burada ne var? Burada e, kazılacak bir yer var. Hemen bakıyoruz. Nereden geldi lan az önceki ses? Manyak gibi bir ses geldi az önce. Bu nedir böyle? Ar- bu arada araba sesi muhtemelen. Bana garip geldi çünkü uzaktan ve gerçekten garip bir e, tonlamalı bir araba sesiydi. Çok ilginç. Aynı korku videolarındaki e, insanların verdiği tepki gibi verdim. O da ayrı bir konu ya, neyse. Bu neydi? Aa, yaratık. Aslında hiçbir şey değil. Öyle. Tamamen paranoya. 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 Paranoya basıyor bizi. Paranoya. Paranoya. Evet. Kırık kuruk karak kuruk yapıp giriyoruz. Falan böyle. Kardeşim o şeyi size bırakmam. Batmak uğruna yüzer yüzer vereceğim. Batmak uğruna batacağım amına koyayım. Batacağız. Seriyi batarak bitireceğim. Batarak. Onu size yine de bırakmayacağım amına koyayım. Batacağız. Batacağız ama yine de batacağız. Böyle giderse gerçekten batacak mısınız gibi hissediyorum anasını satayım. Kazık girdi. Umarım girmez. Evet, artık içeriye emin adımlarla girebiliyoruz. Umarım kazık yememişizdir. Batmak pahasına girdik içeri. Yani burada ne var ne yok omuzlayacağım. Ne var yok, ne var ne yok omuzlayacağım yani. Ne var ne yok. Her şeyi omuzlayacağım böyle. Omuzlayıp götüreceğim. Ne var ne yok omuzlayacağım yani. Böyle o kadar ışık aldık. Kullanalım bari.
Ne var ne yok toplayacağım. Ne var ne yok. Oo, ne kitabı bu? Domuzlar ve Arasında Yaşam. Death Note değilmiş. Neyse. Belki Death Note olur diye düşündüm ama değil maalesef. Kırabiliyoruz mu kapıyı? Wow. Yeah. Anahtar mı yok? Nasıl yok? Balta boşuna mı duruyor elimde? <laughs> Ee, ha, anladım. Bakalım bunda ne var? Hiçbir şey yok. Burada ne var? Bakayım. Hiçbir şey yok. Burada ne var bakayım? Hiçbir şey yok. Yeah. Wow, süpürgeli süpürge. Evet, süpürgeli süpürge. Yeah. Önce bunları e, topluyoruz. Alsana şuna. Yeah. Aa, evet. Wow. Money. I have the money. Money. Where is my money? Money, money. Yeah. Orada neler var böyle? Böyle bir şeyler görüyorum orada. Dabbe mabbe. Dabbe görüyorum. Wow. Bunun arka tarafı da var. Kardeş, anahtar falan, anahtar falan var mı burada? Anahtar falan var mı burada? Görmüyorum ki ben anahtar falan. Eğer anahtar geliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sanki yorumlara yazsanız hani haberim olacakmış gibi söyledim. Lol. Oo, yukarısı da varmış buranın. Ne kadar ilginç. Wow. Kesinlikle video uzatmaya çalışmıyorum. Yeah. Kırılıyordu. En son böyle ortamı Fallout'ta görmüştüm. Bu nasıl tip I Q? Fallout evreninde görmüştüm böyle bir şey. <gasps> Oh my god. Aynı. Aynı şey. Uzaylı. Oo, bilgisayar fare. İnanabiliyor musun kardeş? Bilgisayar fare. Holy shit. O kocaman şeyden bu kadarcık bir şey çıkması. Na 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 na.
Banana. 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 Ya kardeş burada bir şey var gibi hissettiriyor. Ses geliyor be kardeş buradan. Aa bak buradaymış anahtar. Anahtarı buldum artık. Güç bendenin anahtar versiyonu. Anahtar bende artık. Yeah. Yeah. Oo. Blink lock, blink blink lock, lokili kuliki. Tabanca. Yeah. Banana na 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 na. Kuramıyor muyum bunu? Neden kuramıyorum? Evet. Buralarda bir ses vardı. O sesin sahibi kendini göstersin. O sesin sahibi. Yeah. Gömü buldum. Aa bak burada da var gömü. Yeah. Wow. Wow. Gömü buldum. Gömü. Kardeş burada bir ses vardı. Oo, bak sen şu işe. Bak sen şu kurnazlığa. Bak sen şu kurnazlığa, yakalayamadım ama. Ya kardeş, tutunamadım. Tutunamayanlardı bu hafta. Yeah. Tutunamayanlar yine tutunamıyordu. Yeah. Aradığımız şey buradaymış. Ha ilk defa bir şey yüzde yüz tamamladım ha. Yeah. İlk defa bir şey yüzde yüz tamamladım. Evet. Hayatımda ilk defa bir şeyi yüzde yüz tamamlayıverdim. İnanabiliyor musun? Aya. Ağla. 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 Hayatımda ilk defa bir şey yüzde yüz tamamladım. Yeee. Oha, o oraya nasıl sığacak anasını satayım. Altın tuvalet kağıdı mı vardı? Biliyordum böyle olacağını. Kardeşim haritaya dön. Nerede o tuvalet kağıdı? Hani her şeyi toplamıştım? Yalancı orospu çocukları sizi. Beni kandırdılar. Beni... Beni kandırdılar lanet olsun. Orası açılmıyor değil mi? Yalancılar.
Burada ses vardı. Buradan ses geliyor be arkadaş. Tam buradan. Tam buradan ses geliyor. Garip bir şekilde tam oradan ses geliyor. Lan dur, nereye gidiyorum ben? Tam burada bir yerde. Ya kardeş, dalga falan mı geçiyor benimle? Burada bir yerde gizli bir geçit falan mı var? Diyeceğim de yani, yani modelleme bilmenin e, kötü taraflarından bir tanesi. Gizem kalmıyor. Çünkü hangi objenin statik olduğunu tahmin edebiliyorsun. Statik objeler her yerdeler. Ya arkadaş. Arkadaş, arkadaş, nerede bu arkadaş, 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 na na na. Burada. Ne yapmam gerekiyor be arkadaş? E ses buradan geliyor. Kıramıyorsun ki camı, pencereyi de çı- çıkacaksın dışarı. The fuck. Camın içine şey girmiş. Dayı ben bir bok anlamadım buradan. Normalde acaba burası açılacak mı? Yani duvarla tam dip dibe. Buraya da şey koymuşlar. Falan. Bilemedim kardeş. Evet, az önce video izledim. Yani hiç beklemediğim yerdeymiş. Aa, bu arada bu düşündüğüm şey gerçekten var. Aa bak bu. Ben bunu görmedim. Öyle diyeyim yani. Ben onu görmedim. Evet. Burası neye gönderme acaba? Muhtemelen bir filme gönderme falandır ama en ufak fikrim bile yok. Öyle yani. En ufak fikrim bile yok. Evet, geri dönüyoruz, geri dönüyoruz, geri dönüyoruz, geri dönüyoruz. Çık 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 çık. Geri dönüyoruz, geri dönüyoruz. Bir saniye, biri bana niye mesaj attı bu saatte? Saat kaç olduğunu bilmiyor mu Ameke? Rahat et demeyecek miyim ben burada? <clears throat> Her neyse. Düğmeye basıyoruz. Amelelik yapıyor. Ve sırada toplanabilirleri direkt yerleştiriyoruz. Hemen. Vakit kaybetmeden yerleştiriyoruz toplanabilirleri. Fareye koyduğumuzda olay bitiyor değil mi? Aa bak fare. O değil, bu fare. Hayvan olan fare değil yani. Yeah. Ne eksik? Aa, klavye. Ya gerek var mı klavyeye? Ne yapacaksın klavyeye? Zihin gücünle yazabilirsin. Yani zihin gücünle yazabilmek varken klavyeye ihtiyaç duymak bu nasıl bir cahilliktir? Kardeş, bu hangisi? Yay. Gidiyorum buralardan. Geliyorum buralardan.
Osuruyorum buralardan, buralardan. Bunu temizlememiz lazım. Ye, dur yanlış tuşa bastım. Ye. Temizlik zamanı. Temizlik zamanı. Aynı Advent, Adve, Adventure Time. Evet, Adventure. Adventure Time. Sanırım bu taktik işe yaramıyor. El veren time. Yeah, suyu boşa harcama simülatör. Kardeş bu hala kirli. Ben bir şey anlamadım ya. Yeah. Kardeş bunun nesi temiz? <laughs> Onun nesi temizlendi? Bu temizse yani ben uçan adam Sabri'yim. Ne alaka bilmiyorum ama öyleyim. Ne alaka bilmiyorum ama. Bunu e, verelim. Evet. Şimdi önce buraya, sonra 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 buraya ya. Başka yere koyabilir miyim? Buraya da koydum yippi. Buraya koyayım mı? Koydum. Sana da koyayım mı? Koyayım mı? Evet. Horul horul horuldamaya ve uyumaya ve kayıt edip videoyu sonlandırmaya başlıyoruz. Evet. Yeni posta. Tabii ondan önce video bu kadar. Bay bay.